Kozmik Yaşam kanalından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu haftada yine güzel bir konuyla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Fakat kanala halen abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Gelelim bu haftaki konumuza. Psikiyatrik ve nörolojik hastalıklar için doğal gıda takviyesi Propolis. Propolis ile ilgili olarak bilgi paylaşımında bulunacağım. Propolis, arıların, bitkilerin yaprak ve sap tomurcuklarından topladığı güçlü antioksidan ve antimikrobiyal etkilere sahip tamamen doğal bir üründür. Arılar tarafından kovandaki mikropları yok etmek ve sterilizasyon sağlamak için kullanılır. Propolis, içerdiği fenolik flavonoidler sayesinde antioksidandan antiviral, antimikrobiyal, yara iyileştirici, kalp koruyucu ve bağışıklık destekleyici etkiler göstermektedir. Propolis damlanın çocuklar için günde en az on damla, yetişkinler için ise günde en az yirmi damla tüketilmesi önerilir. Hastalık ve halsizlik durumlarında bu miktarı dört katına çıkarmaları önerilmektedir. Psikiyatrik ve nörolojik hastalıklarda propolisin kullanımı ise kafeik asit fenetil ester ve pinosembrin propolisin içerisinde bulunan ve vücuda faydaları araştırılan iki fenolik bileşendir. Bilimsel çalışmalar bu iki bileşenin inflamatuar mekanizmaları engelleme ve antioksidan aktivite gösterme yoluyla serebral iskemi, inme, nöroinflamasyon, konvül-, konvülsiyon, istemsiz kas kasılmaları ve kognitif bozukluğa, algısal bozukluklar gibi nörolojik bozuklukların yanı sıra anksiyete ve depresyon gibi psikiyatrik bozukluklarda da faydalı olabileceği gösterilmektedir. Özellikle oksidatif stres ve inflamasyon nörolojik hastalıklarda sinir hasarını ve kognitif bozukluğa, algısal bozukluğa sebep olur. Propolis, antioksidan ve antiinflamatuar özelliğiyle tedavi destekleyici özellik göstermektedir. Araştırmalar ciddi boyutta beyin hasarına sebep olan hipoksik iskemide kafe desteğinin beyin hasarına karşı koruyucu etki gösterdiği bildirilmektedir. Ayrıca çalışmalar kafe ve pinosebrinin bilişsel aktiviteyi güçlendirmeye destekleyici etki gösterdiği belirtmektedir. Propolis'in antidepresan ilaçlarının da etki mekanizması olan M A O yani monoamin oksidazin baskılaması yoluyla depresyonu önleyici özelliği de bilinmektedir. Araştırmacılar nörolojik bozuklukları tedavisinde de destek olarak propolisi kullanımını önermektedirler. Bilimsel çalışmalarda propolisin nörolojik hastalıklarda etkileri de biliniyor. Nöroinflamasyon, intraserebral kanama ilerlemesine sebep olur.
Ancak şu anda bu yanıtı azaltmak için ve beyni intraserebral kanama kaynaklı hasara karşı korumak için hiçbir ilaç mevcut değildir. Son bilimsel çalışmalara göre propolisin içeriğinde bulunan pinosebrin ve nöroinflamasyon ve inme tedavisinde de destekleyici olarak klinik olarak da faydalı olduğu biliniyor. iki bin on altıda A B D'de Johns Hopkins Üniversitesi'nde yapılan in vivo koş-, e, koşullardaki bilimsel çalışmada beyin dokusunda kanama görülen ratlar üzerinde propolisin önemli bir bileşeni olan pinosebrin desteğinin etkileri incelenmiştir. Araştırma iki yüz yetmiş rat üzerinde iki hafta boyunca yürütülmüştür. Ratlar damar yoluyla beş miligram pinosebrin desteği alan grup ve kontrol grubu olmak üzere rastgele iki gruba ayrı-, ayrışmıştır. Çalışma sonucunda pinosebrinin beyin hasarını ve inflamasyona sebep olan sitokinlerin miktarını azalttığı görülmüştür. Kanala halen abone değilseniz Kozmik Yaşam kanalına abone olup beğeni bırakmayı da lütfen unutmayın. Yeni konularda görüşmek üzere de hoşça kalın.